Herkese merhabalar. Restart'ın yeni bölümünden hepinize hoş geldiniz e, diyerek açılışı yapayım. Sevgili Murat Çolakoğlu ile birlikteyiz ve yine oyun dünyasında öne çıkan gelişmeleri, haberleri konuşacağız. Sizlere aktarmaya çalışacağız. Tak tak tak.
Aynen öyle abi. Çat çat çat. Taktik maktik yok. Hızlıca. Bam bam bam. Değil mi?
Güzel, beğendim bugünkü şeyini.
Sana layık olmaya çalışıyorum abi. Kendimi öyle hazırladım.
Vay kardeşim, benim burada gözyaşlarım.
Dedim ki Kerem abinin seviyesine çıkmam lazım ama bu tişörtle de gelmişsin, ben uzun kollu. Çok çıkamamışım senin seviyene.
Yani yine Güray Tekstil'den Iron Maiden'landık. Dünyanın,
Güray Tekstil bize de bir şöyle ne bileyim fantastik mantastik.
dünyanın sadece dünyanın değil, tüm galaksinin ve evrenlerin, paralel dünyalar dahil varsa eğer e, en büyük grubu. Daha, daha iyisi yok yani.
İstanbul'a geldiğim ilk yıllarda konseri olmuştu ya İnönü'nde.
iki bin on iki, sen iki bin on ikide mi geldin lan?
on iki. He.
Vay kardeşim. iki bin on birde galiba. iki bin on iki miydi?
Yok, ben gelmiştim. iki bin on iki.
Olabilir. Bu da elimizde kalacak ama.
Okumaya geldik İstanbul'a. Sonra göç.
Neyse, şu güzel, çok güzel. Ben yani Somewhere in Time zaten en sevdiğimiz albümlerden bir tanesi. Onun turu.
Geçeyim mi abi?
Ee, başlayalım God of War.
Geliyor. Biz yayınladığımızda gelmiş olmayacak daha ama geliyor. Çok yakın. Haftaya biz bu oyunu deneyimlemiş olarak konuşuruz.
İnşallah bekliyorum yani, bu deneyimi yaşamak istiyorum. Çünkü puanlamalara falan baktım. <laughs> Hepsi, herkes onlar, beşler, yıldızlar, zartlar, zurtlar havada uçuşmuş, muazzam puanları.
Abi herkes şey diyor zaten, Sony yapmış. Santa Monica Studio.
Aynen öyle.
Ya ilk oyunda da fragmanlar, ya bu oyun ne var bunda çok bir şey yok derken oyun çıktığında inanılmaz bir hikaye anlatımı. Zaten anlatım tekniği mükemmeldi. Bir anda böyle sinematik katlar bile yoktu oyunda yani. Hep biz aynı şeyden ilerliyorduk bakıştan. Bu oyunda baya, bayağı bir geliştirdiklerini söylüyorlar ki deneyimleyenler de öyle söylüyor. Biz henüz daha o toplara giremedik böyle oyun çıkmadan önce deneyimlemelerdir, şudur budur.
Gireceğiz. Evet, yani varsa göndermek isteyen gönderebilirsiniz.
Sony <laughs> gönderirsen çok memnun oluruz.
<laughs> O da ayrı bir konu.
Yani Atreus'la Kratos'un hikayesi gördüğümüz kadarıyla Atreus ergen, çekilir dert değil.
Devam ediyor.
Kratos babacan ama adamı şimdi geçmişine bakınca bu adam Tanrı sevmiyor.
Bir yandan da dünyanın sonu mu gelecek, kıyamet alametleri mi toplanıyor, kimlere karşı savaşacağız e, derdinde adam. Bir yandan ergenle uğraşıyor. Zor, ben anlıyorum onu. Ben de bir fiil bu dertlerle yavaş yavaş <laughs> uğraşmaya başladım. Bir yandan dünyanın dünyanın sonunu karşılarken bir yandan <laughs> ergenlerle uğraşıyorum.
Daha, daha o seviye gelmedi sanki abi, değil mi? Leon'un yarın bir gün başlayacak. <clears throat> Uf.
Yapacak bir şey yok.
Geçelim abi o zaman tak tak modumuzu.
Geçelim yani, merakla bekliyoruz. Çok iyi de puanları. Zaten iyi puanlar almasını da bekliyorduk. Biz de heyecanla bekliyoruz. Oynayacağız, deneyimleyeceğiz. Sizlere de aktaracağız ve Call of Duty'ye geçelim. Ee, Modern, Modern, <laughs> Modern Warfare.
Geçelim abi.
Ee, yani zaten bekliyorduk. Rekor e, bir satışla açılışı yaptı. E, yani zaten hani ilk yayınlanmaya başladığından beri o e, teaserlar, küçük teaserlar, sonrasında ufak ufak fragmanlar e, zaten bize e, bunu vaat ediyordu.
Hı hı.
Yani çok iyi bir oyun olduğunu vaat ediyordu. E, sonrasında da çıktıktan sonra o ilk deneyimlerin, e, deneyimleyenlerin e, oynayış videolarına biraz baktık. E, küçük insight'lara baktık. Özellikle o hani düştü ya Amsterdam'daki e, hadise, e, yani adamlar yapmış e, dedirtti bize.
Amsterdam. Yani
Bu arada yani hikayesiyle, oynanışıyla e, ve yani sizi sürüklemesiyle muhteşem bir oyun olduğu söyleniyor. Ben ön indirimde alacaktım. E, Xbox şeyden, Game Pass'ten alacaktım. Sonra biraz elimin e, kabiliyeti artsın diye beklettim.
bir sürü oyun var abi zaten.
E, yani tabii ki çok oyun var ama ya ben mutlaka alıp oynayacağım yani. Hani e, gerçekten de muhteşem gözüküyor e, ki inanılmaz rakamlara ulaştı değil mi?
Aynen öyle abi. Ya şöyle bir şey var. Kapağa Ghost'u koyuyorsun. İşte Captain Price var. Eski oyundan hatırladığımız karakterler var. Zaten bir öncekinde de yapmışlardı. Satıyor. Formül belli.
Satar.
Şimdi zaten formülü tutmuş bir yerde. Bir de oyuna o sız çıkan videolar, işte Ajax videosu, Amsterdam videosu çıktı futbolda.
Hı hı.
Biraz çıkamadık hemen.
Ajax. <laughs>
Amsterdam videosu çıkınca aa, acaba nasıl bir şey oldu derken adamlar oyuna yeni yeni özellikler eklemiş. İşte gizlilikle birazcık işler yapabiliyorsun. Craft'ın olduğu bir mod var. Yani çok kısa kısa bölümlerde ama hikaye güzel. E, adamların daha önce de çok fazla adamlar dedim, müzik grubu. Sen müzikten girince ben de onlardan gittim gibi oldu. Bu insanların, bu kurumun, Infinity Ward'un yaptığı işler her ne kadar eski kalibresinde olmasa da iki binlerin başındaki, yani ilk Call of'u hepimiz oynuyorduk.
Evet.
Call of Duty'ydi bizim için. Çok oynuyorduk. Sonrakiler artık ben yetişemedim. Bir noktada aksiyon F P S'e veda ettim zaten. Şu an vaktimi alan birkaç oyun var. Onlardan da birisine birazdan...
Onlarla e, iz, yani çok fazla ilgilenmiyor şu anda Call of Duty dinliyor insanlar. Bu arada sekiz yüz milyon dolar ilk üç gündeki açılış rakamı gerçekten de
Yok, onların filmleri, milmleri hepsini geçti. Ben diyordum sağda solda abi.
çok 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 acayip bir rakam yani. yedi yüz yetmiş beş milyondu yine Call of Duty'nin bir önceki oyunu.
Hı hı.
Ee, burada sekiz yüz milyon dolar müthiş bir rakam gerçekten de.
İyi para. Yani Microsoft <laughs> aynen öyle.
Allah bereket versin. <laughs>
Microsoft satın aldı, paraya doydu. Geçelim abi o zaman, sıradaki haberimiz FIFA'dan geliyor.
Evet.
Zaten en başta söylemiştik. FIFA Dünya Kupası modu gelecek demiştik. O artık bekleyin, haftaya geliyor.
Bekleyin demiştik. Beklemeyenler pişman.
Yani şöyle bir şey var. Dünya Kupası zaten bu sene bir ilginç. İşte Katar'da sezon ortasında düzenleniyor.
Evet.
E, içeriklere baktığımızda şimdi oyuncuların yarısı sakatlanıyor. Şu oluyor, bu oluyor ama zevkimizi birkaç kat arttıracak bir mevzu bu.
Kesinlikle öyle.
Ben alırım. Sevdiğim takımları bir yönetirim. iki bin on sekizde sürekli Fransa'yı alıyordum ben.
Bu arada şöyle bir şey var. E, olmayan takımları da dahil edebiliyorsunuz. Yani Türkiye'yi alıp Dünya Kupası'nda mücadele edebiliyorsunuz. O da güzel.
Gider miyiz Dünya Kupası'na?
Nereye?
Oyunda da olsa.
Gideriz tabii canım. Yaparız bir. Bir güzellik yaparız Türkiye'mize. Yapmayalım mı?
Yaparız. Sonra eleştiririz. Kuntz'un seçmediği oyuncuları seçeceğim ben.
<laughs> Ee, yani öyle bir güzelliği var. Bir fiil live action'ı var. Ee, birebir maç saatleriyle, turnuva günleriyle eşleştirip oynayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da kendi hikayenizi, kendi tarihinizi e, baştan yazabiliyorsunuz.
O yapılır ya.
Yani özellikle olmayan takımları seçip e, olmayan oyuncularla oluşturup, yani bir havuzu kendiniz yaratıp e, öyle de Dünya Kupası'na gidip gruplarda mücadele edebiliyorsunuz. Çok eğlenceli, keyifli olacak gibi gözüküyor bana.
Aynen öyle. Bir de tabii Ultimate Team tarafı da var. Sürekli yeni paketler gelecek.
Evet.
İşte milli takımınızla ilgili. Zaten bu programdan önce yayınlanmış olan FIFA programımız var. Futon. Altan Tanrıkulu'yla Efecan Ertekin zaten bu konuları konuştu.
Onlar zaten çok geniş geniş bilgi veriyor.
Daha aynen öyle.
Çok keyifli bir program o da.
Daha detaylısı orada olur. Ama FIFA yirmi üç için en azından oyunumuza birazcık daha keyif geliyor. Ve favori oyunlarımızdan birisinin yeni haberi geldi.
Ve
Kalp yapıyorum abi. Gareth Bale kadar iyi yapamıyorum. Kamerada bakarız. Çirkin yaptım. Benim elim küçük aslında ama.
ya bir kalp yapmadığın kalmıştı. Onu da yaptın. Bence artık tam olduk yani.
Bak böyle daha iyi oldu ha.
Hah, bu güzel abi. Bunu böyle bir
Ben futbolcu olsam böyle sevinirdim. Bu ne böyle?
böyle rengarenk renk cümbüşünde bunu böyle bir patlatsınlar senin üstünde.
Böyle. Aynen öyle. Kopko'yu giymişim ama.
Olsun. Daha iyi. Kilerler daha rahat.
Aynen öyle abi.
Evet.
Şimdi bir remake geliyor.
Witcher ee, evet. Unreal Engine'la yapacaklar. Ve e, bambaşka bir boyuta gelecek oyun.
Çıkacak.
Yani çok e, hani sen, sen tabii ki çok heyecanlandın. Ben bile heyecanlandım yani bu anlamda. Merak ediyorum ne olacak, nasıl olacak diye.
Abi şöyle söyleyeyim sana. İlk oyun şimdi ilk çıkan Witcher. Dövüş mekaniği şey. Sarı imleç çıkıyor. Yandan vuruyorsun. Tıklıyorsun. Modlar var işte. Güçlü mod, çoklu mod, hızlı mod. Hikayede ilerliyorsun. Geralt'ı bir yapmışlar. Yani tövbe estağfurullah, bu Witcher üçteki Geralt'la o Geralt arasında şey var. Hani şeytandan meleğe geçiş gibi bir fark var.
Aynen.
Tip olarak böyle sivri sivri kenarlar. Hikaye çok güzel zaten. Dünyası, hikaye kısa bitiyordu ama remake'de biraz daha uzatabilirler. Yani
Ya, evreni genişletecekler diye yazılıyor, çiziliyor.
o sonrası zaten hani sonrası genişletecek.
Hı hı.
Öncesinden de bir ekmek yiyelim diyorlar. Unreal Engine beşin de o Amsterdam videosu var ya.
Evet.
Onun gibi bir tren garı videosu vardı. Yıllar önce yapmışlar. Yani birkaç bir yıl önce falan çıkmıştı bu. Gerçek sanıldı. Geçen bir video daha çıktı, yine gerçek sanıldı. Ya o kadar olmaz tabii ki. Etkileşimin yoğun olduğu bir oyunda o grafikleri yaparsan hiçbirimiz oynayamayız.
Ya bir de şöyle bir şey var şimdi, reklam amaçlı, promosyon amaçlı oradaki grafikleri çok daha real hale getiriyorlar ama oyunda biraz daha onları e, düşürüyorlar, özellikle oynanma açısından daha kolay olsun diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz da işin promosyon tarafı da var, onu da atlamamak lazım yani.
Aynen öyle. Mesela işte az önceki konuştuğumuz Amsterdam yerinde yürüyorsun sadece. Bir şeyin yok.
Ya aynen, ama işte o çekiyor, konuşturuyor.
Çekiyor.
E, milyonlarca insan bunu konuşuyorlar abi. Sonra da sekiz yüz milyon dolarlık <laughs> hasılat yapıyorsun yani.
Aynen öyle abi. Ya iki, iki binli yıllarda mesela bir oyun çıkıyor işte. Oha çok gerçekçi olmuş. Bu ne be diyorsun. Şimdi dönüp bakıyorsun.
Yani öyle.
Bu ne lan üçgen üçgen tipler.
E, teknoloji sürekli ilerliyor ama e, gerçekten de bu haber benim çok hoşuma gitti. Zaten sen de özellikle Twitter'da bunu paylaştık. E, yapma artık, yeter bence de.
Yapamayacağım bu sefer. Nasıl yaptığımı unuttum şu an.
Gerçekten yeter. E, onu da heyecanla bekliyoruz ve Age of Empires'da e, mobile geliyor.
Mobile geliyor.
Yani içeriği ne olacak henüz kesin değil.
Çok zor bu.
E, yani hani büyük ihtimalle tabii ki de normal Age of Empires e, özelinde devam edecektir ama hani oynanması açısından kaç versiyon olacak, nasıl oynanacak, oyunun formatı ne olacak, çoklu oyuncular mı olacak, geniş bir evren mi olacak? Yani hani bununla ilgili şu anda birçok soru var kafamızda. <laughs> Ama bu sorulara cevap alamıyoruz. Çünkü sadece bir duyurulması var.
Hı hı.
Bunun bir mobile geçme hadisesi var. Tabii ki artık mobil oyunlar çok fazla gelişti ve genişledi. Dolayısıyla bütün oyun firmaları da buradan ekmek yemek istiyor. Çok normal bir şekilde.
Aynen öyle. Netflix bile girdi yani bu işin içine.
Yani kesinlikle. Dolayısıyla Age of Empires'ta artık yirmi beş yıl mı oldu? yirmi beş yirmi beş yıl oldu herhalde, değil mi?
Yani zaten yirmi beş oldu. Oldu oldu.
Yani son eklemelerde de Osmanlı İmparatorluğu vesaire de eklenmişti.
Geldi. Oynayacağız. O da Game Pass'te de bedava var.
Seversin. Evet, gördüm.
Ben severim. Ortaçağ çok severim. Oradan da konuyu bir ortaçağ getiriyorum abi hızlıca.
Getir.
Getireyim mi?
Getir.
Biz burada daha önce konuştuk işte Bannerlord'la ilgili şeyler.
Evet.
Bannerlord'un tam sürümü geçtiğimiz hafta çıkışı yaptı. Ben bir sıfır versiyonunu oynadım. Zaten oyunun tüm versiyonlarını oynamıştım da bir sıfır versiyonunda oynadım. Yeni bir karakter açtım. Adı Murat karakterimin. Çok ilginç bir şekilde.
Ya böyle yani nasıl Murat olmasına karar verdin ya? Bir gerçekten mi?
Çok zorlandım abi. Ne olsun ne olsun dedim.
Yani hani ben o kadar düşünsem mesela kendi adımı karaktere vermek asla aklıma gelmez. Bravo.
Yok. Yok yani diğer isimleri hep duyduk da.
Gerçi şu an çok ya çok çarpıcı bir bilgi verdin bana ya. Ben şok oldum.
Açıkçası yani ben mutlaka bunu daha önce söylemişimdir abi sana.
Elini o şekilde tutmazsan sevinirim, evet.
Getirdik yani alışkanlık.
Hı hı.
İşte açtım. Klanın ismine verme, karar vermekte çok zorlandım.
Çolakoğlu mu olsa acaba o da?
Gittim gittim geldim biliyor musun abi?
Hay Allah ya. Bakar mısın sen ya şu olaya?
Vallahi bak gittim gittim geldim oraya ya.
Sonra ne oldu?
Sonra dedim ki bu haritanın adı ne? Calradia. Ben de Caldradian koydum.
Vay kardeşim benim ya.
Calradialı bir de.
Gerçekten çok kafa patlatmışsın.
Hani oranın sahibi, mekanın sahibi geri geldi deyip şey yaptım.
<laughs>
Bir tane daha ortaçağ oyunumuz var. Bunu sen seversin abi.
Evet evet. Blight Survival ee, özellikle ya tabii alternatif bir evrende geçecek. on dördüncü yüzyıl e, gözüküyor ama on dördüncü yüzyıl.
on dördüncü kaç? Tamam, az önce bir yüzyıl gibi oldu abi de.
Öyle mi kardeşim? Kusura bakma.
Ben de sana bir kerecik sataşayım dedim.
Sataş ya, canın sağ olsun senin. Ee, Orta çağ temalı bir aksiyon korku oyunu. Ee, bunda küçük bir oynanış videosu da paylaşıldı.
Hı hı.
Güzel, bizim hoşumuza gitti. Unreal e, Engine beş ile yine <laughs> geliştiriliyor.
Dayak yiye yiye dövmeyi öğreneceğimiz bir oyun olur diye düşünüyorum.
Ee, yani evet, dört kişilik co-op oynanılabiliyor ama aynı zamanda tek kişi de oynayabiliyorsunuz oyunu.
Hı hı.
İşte arkadan sızma var, kılıç, hayvan gibi kılıcınız var. Ee, işte canavarlarla savaşıyorsunuz, zombilerle vesairelerle. Ee, Türkçe dil, evet, Türkçe dil e, seçeneği de var.
Ve Türkçe.
Dolayısıyla çok e, keyifli bir oyun gibi geldi bize. E, o da geldiğinde büyük ihtimalle oynayıp e, sizlere anlatmaya çalışırız.
Tüketir. Türkçe demişken yine konuyu nasıl bağlıyorum bakalım.
Tüketiriz.
Disco Elysium'da Türkçe olarak çıktı.
Bağla kardeşim.
Oyun daha önce abi çok zor ama o kadar çok metin var ki oyunda.
Evet ya, onunla bayağı uğraştılar ama.
Yani oyuna İngilizcen yoksa girersen
dokuz milyon üzeri sözcük diyorlar.
abi çok fazla ve şey normalde hep anketle başlattılar yıllarca. Hangi dile gelsin diye. Anket deyince Türkiye ve anket <laughs> zaten hep birinci çıkarız. Çıktık yapmadılar. Çıktık yapmadılar. Niye? Türkiye'de satın alınmaz falan filan. Şimdi ucuza satıyorlar.
E, bu işler böyle.
Dilediğin gibi alabiliyorsun ve ya oyunun şöyle bir şey var.
Bu işler böyle.
Yani rol yapma oyunlarında gerçekten zirveye ulaşmış bir noktaya getiriyorsun. Karakterini istediğin gibi seçebiliyorsun, geliştirebiliyorsun. Nasıl yürüyeceğini, işte aklını mı kullanıyorsun? Yani zeki bir karakter mi olacaksın?
Hı hı.
Kas gücüne mi güveniyorsun? Şanslı bir karakter misin? Neler olacak? Hepsini en baştan seçip girebiliyorsun oyuna. Açıkçası şöyle bir yüz elli iki yüz saat falan oynanır.
Lockpick ekibine teşekkür ederim buradan da. Gideri var diyorsun.
Ama ben o kadar vakit şu ara veremem. Çünkü çok oyuna vakit ayırınca da bu sefer bir de onun çeperleri var. Başka detayları.
Aynen.
Böyle yani abi. Güzel oyun oynanır deyip aynen öyle.
Türkçe hem de oynayın diyoruz. Ve e, Restart'ın bu haftalık sonuna geliyoruz. Sevgili Murat Çolakoğlu ile birlikte hepinize selamlar. Kalp yapmıyorsun değil mi kardeşim? Tamam.
Yok yapmıyorum abi, el sallıyorum.
E, görüşmek üzere.
Bitince yaparım.